Hepinize merhaba canolar. Bugün sizlere efsane bir güncelleme ile geldim. WoW oyuncuları için efsane bir haberim var. 3.6 güncellemesinde WoW kaynak paketini ilk indirdiğiniz zaman efsane bir ödül alıyorsunuz. Livik sevenler için de efsane bir haberim var. Artık WoW'da Livik şablonu mevcut. Kendi Livik haritanızı istediğiniz gibi oluşturup şablonda WoW'da güzel bir şekilde süsleyebilirsiniz. Kendinize ait özel dokunuşlar ekleyip efsane bir harita oluşturabilirsiniz. Siz de arkadaşlarınızla denemeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz efsane içerikler eklendi canolar. Panda araç, bisiklet, spor araba, motorlu planör. Bitti mi? Bitmedi. Manyetik silah da WoW'a eklendi. Buradan direkt Livik haritasını görebilirsiniz canolar, şablonunu. Hemen giriyoruz Livik haritasına. Vallahi yoldaşı, panda yoldaşına da çok benziyor. Oyundaki yeni gelen ayı setine ama çok tatlı bir şeye benziyor. Livik haritasında birbirinden güzel içerikler üretebilirsiniz veya oyun oynayabilirsiniz. 4'e 4, 2v2 veya kendinize özel güzel bir KNT vuruşları, Livik'e özel bir dokunuşlar siz yaratıcılığınızı kullanarak yapabilirsiniz. Bu sizin kendi yaratıcılığınıza bağlı. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Burada mevcut olan ayarları kullanarak KNT vuruşudur, 4'e 4 TDM'dir, nasıl isterseniz. Veya panda yarışı, güzel bir panda yarışı da yapabilirsiniz 2v2. Peki siz bu güzel özelliklerden hangisini beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Denemediyseniz de arkadaşınızı etiketleyip hep beraber onunla beraber girebilirsiniz. Deneyin mutlaka. Ve canolar, ekstradan oynadığınız haritaları da şu yanda eğitim yazıyor mesela. Buradan etiket ekleyebiliyorsunuz. Eser sahibinin haricinde oyuncular da 3 tane etiketi ekleyebiliyor. Ama bunu haritayla aynı olması zorunda yani canolar. Yani mesela eğitim olan bir haritayı tutup da herkes tek diye yanlış etiketi yapıldığı zaman bunun cezası var galiba. O yüzden buna özel bir etiket yapmanız lazım. Yani mesela PUBG keyfi ve haritada botlar varsa PvE diye ekleyip tamam diyeceksiniz. Ve buna özel oy veriliyor. Harikalar sezonuna da iyileştirmeler yapıldı canolar. Artık oynadığınız oyunlardan kaç puan aldığınızı kariyer sonuçlarınızdan görebilirsiniz buradan. WoW'a arama geçmişi eklendi canolar. Daha önce oynadığınız haritaları şu alttan arama geçmişinden direkt tekrardan tıklayıp görebiliyorsunuz. Veyahut yeni yazdığınız bir eserleri de hızlı bir şekilde bulabilirsiniz buradan. O zaman bu harika özellikleri denemeniz için sizi de WoW'a bekliyorum.